Elimde böyle bir parçam var. Üst düzlemde bir silindiri çizerek hemen çizmeye başlıyorum. Üst düzlemde bir çizim başlattım. Hemen bir daire çiziyorum. Dairemin çapı yirmi beş milimetreymiş yarıçapı, yani elli milimetre bir değer gireceğiz buraya. Girdik. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur. kırk artı kırk seksen milimetre olarak burayı katıladım. F'ye bastım. Ekranıma sığdırdım. Şimdi gelelim şuradaki şeklimizi çizmeye çalışalım. Onun için de ön düzlemde bir çizim başlatıyorum. Space tuşuma basıp dik baktım. Hemen geliyorum. Şöyle bir çizgi çizdim. Gittim, geri döndüm. Yay oluşturdum. Geri geliyorum ve buradan kapatıyorum. Hemen ölçülerimizi verelim. kırk milimetreymiş, yani yarıçapımız yirmi milimetre. Buradaki merkezimden buradaki merkezime otuz yedi milimetreymiş. Hemen oranın da ölçülerini verelim. otuz yedi milimetre. Şuraya herhangi bir değer verebiliriz. Onayladım. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Orta düzlemde ne kadar bir kalınlığımız varmış? on artı on artı altı. Yani toplamda yirmi altı milimetre olarak orayı katıladım. Şimdi gelelim şuradaki formumuzu çizmeye. Silindirimiz var. Silindirimizi hemen çizelim. Yine aynı şekilde ön düzlemde çizim başlatıyorum. Dik bakıyorum ön düzlemime. Ondan sonra daire komutumu alıp buradan güzel bir silindir çizdim. Mouse'umun sağ tuşuna basıyorum. Sonra sola doğru çektiğim zaman çizgi komutumu elime almış oluyorum. Buraları da buralardan birleştirelim. Şöyle gelelim. Şunu da şöyle birbirlerine çakışık yapalım bunları. Şunu da şöyle çekebiliyor muyuz? Şu ilişkiyi şuradan kaldıralım. Şimdi çekelim. Evet, şimdi bu çizgim buraya yatay. Buradaki çapım da hemen bakalım kırk milimetreymiş. kırk milimetre dedim. Onay verdim. Hemen merkezden buradaki merkezime olan ölçüsü de kırk beş artı on iki. Hemen girelim. Merkezimden buradaki on beşime kırk beş artı on iki milimetre. Toplamda elli yedi milimetre. Şuradan şuraya da herhangi bir ölçü verelim. Onayladım. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluştur. Hemen seçili kontürler bölümünden seçili kontürlerimi buradan seçiyorum.
Orta düzlem diyerek hemen bunun da kalınlığına bakalım. He, biri yirmi, biri kırk milimetreymiş. Onun için şöyle yapacağım. Şuradan birini sildim. Bu kırk milimetreymiş. Orta düzlemde buna kırk milimetre dedim ve onay verdim. Sonra yeniden çizimime geliyorum. Ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Seçili kontürüm olarak bu sefer burayı seçtim. Yine orta düzlemde şöyle yine orta düzlemde bu sefer yirmi milimetre ölçümü buraya girdim ve onay verdim. Şimdi gelelim, burada bir tane deliğimiz varmış. Oradaki deliğimizin çapı da yirmi beş milimetreymiş. Onun için burada bir çizim başlattım. Mouse'umun sağ tuşuna basıp bu sefer mouse'umu sağ tarafa çektim. Daire komutumu aktif etmiş oldum. Dairemin yandaki çizgisine mouse'umu bıraktığım zaman merkezi çıkmış oldu. Merkezine gördüğüm anda geliyorum, dairemi çiziyorum. Hemen yine mouse'umun sağ tuşuna tıkladım ve yukarı çektiğim zaman akıllı ölçülendirme komutumu almış oldum. Hemen çapı neydi? Çapı yirmi beş milimetreydi. yirmi beş milimetre dedim. Unsurlardan ekstrüzyon ile kesiyorum. Tümünden diyerek onay verdim. Orada deliğimizi oluşturmuş olduk. Şimdi gelelim, şurada bir federimiz varmış. Oradaki federimiz için de ön düzlemde bir çizim başlattım. Oraya hemen dik bakıyorum. Federimin daha sağlıklı olabilmesi için şuradan başlıyorum federimi çizmeye. Ve böyle geldim, çizgimi bıraktım. Yine aynı şekilde akıllı ölçülendirme komutumu aldım. Bu sefer buradaki merkezden buradaki federimin bittiği noktaya kadar on iki milimetre bir ölçüm varmış. Hemen oraya da on iki milimetre değerimi girdim. Bu çizgime de herhangi bir değer giriyorum. Ondan sonra çizimimden çıkıp buradan feder komutuma giriyorum. Yönüm doğru, ölçüm doğru, on milimetre. Onay verdiğim zaman orada federimi sağlıklı bir şekilde oluşturmuş oluyorum. Şimdi gel gelelim. Şurada bir dairemiz varmış. Hemen burada da bir daire çizelim. Aynı şekilde yine daire komutumu aldım. Merkezimi gördüm. Hemen bir daire çizdim. Çapım yirmi milimetreymiş. yirmi milimetrelik bir çap girdim. Unsurlardan ekstrüzyonunu kesiyorum. Tümünden diyerek onay verdiğim zaman orada da bir delik oluşturmuş olduk. En sonunda şuradaki kesme işlemimize hemen bakalım. Yine orada bir oraya bir dik baktım. Sonra yeniden bir çizim başlatıyorum. Yine aynı şekilde daire komutumu aktif ettim. Orijinden itibaren bir daire çiziyorum. Hemen geliyorum buradan köşe noktası ile dikdörtgenimle. Şöyle orada bir dikdörtgenim varmış. Hemen onu da çizelim. Ve dikdörtgenimin orta noktasıyla da orijinimi hemen buradan yatay yapayım. Oradaki dikdörtgenimin buradaki kenarının ölçüsü de altı milimetreymiş. Yandan itibaren de buralar on milimetre olarak heh, girmeme gerek yok. Çünkü buraları yatay yaptım. Dikdörtgenimin ortasıyla orijinimi yatay yaptığım için şuraya da herhangi bir değer girdim. Onay verdim.
Dairemin ölçüsüne hemen bakalım. Yarıçapım on beş milimetreymiş. Yani çapım otuz milimetre. Şunu da tam tanımlı olması için dikdörtgenimin orta noktasını buradaki çizgime şöyle çakışık yapayım. Unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyorum. Kontrol yedi ile oraya izometrik baktım. Hemen seçili kontürlerim seçiliyken dairemi seçiyorum. Kesilmesini istediğim yerlerin hepsini seçiyorum. Ve buradan tümünden diyerek onay verdiğim zaman parçamızı istediğimiz şekle getirmiş oluyoruz. Her yerimiz tamam halde şu an. Kontrol yedi ile yeniden izometrik bakıyorum. Son olarak da bir renk veriyorum. Görünüm düzenle diyerek görünüm metal diyelim. Şuradan metalimizi seçtik. Onay verdim. Kontrol yedi ile yine izometrik baktım. Ve parçamızı çizip renklendirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.